Selamünaleyküm arkadaşlar. Cumanız mübarek olsun. Allah'ın selamı, rahmeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Allah Celle Celaluhu yaşadığımız müddetçe bizleri mağdur muhtaçlara yardım etme imkanı bahşetsin. Rabbim son nefese kadar rızası yolunu bizleri ayırmasın. Bizler Avrupa Yetimler Gönüllüler olarak Mustafa abimizle Mehmet amcamızı ziyarete geldik. Allah nasip ederse yıkım işlerine başladık, tamiratına. İnşallah birkaç güne kadar toparlayıp inşallah sıcak yuvasına kavuşturmanın mutluluğu içindeyiz. Rabbim kimseyi yoklukla, sıkıntıyla imtihan eylemesin. Gerçekten zor bir durum, içler acısı bir durum. Allah'ım kimseyi düşürmesin. Rabbim evladın da hayırlısını, malın da mülkün de hayırlısını nasip etsin. Gerçekten bu kışın günü burada yaşamak ne kadar iyidir. İnsanoğlu gerçekten kafası nasıl rahat yastığa koysun bilemiyorum. Rabbim bizleri yolundan rızasına ayırmasın. Rıza ilahiden ayırmasın inşallah. Mustafa abimizle biz ziyarete geldik. Ustada çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah en kısa zamanda bitirip sıcak bir yuvaya karşılarız Allah'ın izniyle.